Efendim Van'dayız. Cordelya'ya konuk oluyoruz. Yanımda şirketimizin sahibi Cengiz Bey var. Şimdi önce kendisini tanıyacağız. Sonrasında da bize bilgiler verecek işleriyle ilgili. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İsmim Cengiz Balıkçı, Kordelya kurucularındanım. 10 yıldır Van'da hizmet vermekteyiz. Ürettiğimiz jacuzzi, cam kabin ve banyo dolabı olmak üzere Van Organize'de halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet, çok güzel. Üretici bir firmasınız.
Üretici firmayız, Van'dayız.
Hı hı.
10 yıldır da halkımıza hizmet veriyoruz.
Evet.
Satışımız sadece Van değil, Türkiye geneli.
Hı hı.
İhracatlarımız da oluyor dolayısıyla. Devam ediyoruz.
Yani siz toptan satışlarınız var değil mi?
Tabii perakende satışımız yok.
Perakende yok.
Bayi ağırlıklı çalışıyoruz.
Hı hı.
Bayilara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki yeni ürünlerden biraz bahsedin isterseniz.
Tabii böyle şöyle çift kişilik jacuzzi'miz var. Tamamıyla burada Van'da üretiyoruz bunları.
Hı hı.
Çift kişilik, 3 kişilik, 4 kişilik jacuzzi hizmeti veriyoruz burada insanlara.
Evet.
Banyo dolabı, cam kabin.
Hı hı.
Onların imalatını yapıyoruz Van Organize'de.
Çok güzel. Kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
30 kişilik bir ekibimiz var.
Maşallah, kalabalık bir ekip.
Evet. 3 dönem kapalı alanımız var.
Evet.
Öyle devam ediyoruz yani.
Türkiye'nin her yerine gönderiyorsunuz değil mi?
Türkiye'nin her yerinde bayilerimiz var. Onlara satış yapıyoruz.
Yurt dışı ile bağlantılarınız?
Yurt dışında var. Irak çalışıyoruz. Özbekistan, Kazakistan çalışıyoruz.
Hı hı.
Azerbaycan, Nahçıvan çalışıyoruz. Birçok yerlerle görüşmelerimiz var. Onlara da devam etmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki bu kadar tercih edilmenizin sebebi nedir Cengiz Bey?
Kalite.
Kalite.
Kalite ve düzenli bir hizmet vermek. Başka bir şey değil.
Evet. Her bütçeye uygun ürün var değil mi sizde?
Var. Bizde var.
Hı hı.
Yani tekne küvette 130'a yakın modelimiz var. Cam kabinde sınır yok. Banyo dolaplarında katalog 50 tane modelimiz var.
Hı hı.
Öyle devam ediyoruz yani.
Evet. Şu an fuardayız efendim aynı zamanda.
Van Organize fuarındayız.
Fuar nasıl geçiyor?
Fuarımız elhamdülillah iyi. Halkımız iyi geliyor. Elimizden kadar ikinci günü bugün ve son günü.
Bugün ikinci günü. Hı hı.
Bugün son günü. Yani güzel geçiyor. Çok şükür güzel geçiyor.
Beklentinizi karşıladı yani.
Yani elhamdülillah karşılıyor.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bundan sonra neler hedefliyorsunuz peki? Yurt dışına düşünüyor musunuz ihracat yapmayı?
Yani belgelerimizi aldık, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yani bir Almanyalarla görüşmelerimiz var. Jacuzzi, özel ürünlerle ilgili bir çalışmalarımız var. İnşallah devamlı da gelecek onunla.
Çok güzel. Zor bir sektör müdür?
Çok zor bir sektör.
Var mı sıkıntılar?
İnsan gücüyle yapılan bir şey tamamıyla.
Evet.
O yüzden zor bir sektör.
Hı hı.
Aslında rekabet edeceğimiz firma çok azaldı. Çoğu ekonomik krizden dolayı kapattılar. Biz Türkiye'de jacuzzi olarak, jacuzzi imalatçısı olarak 3 kişi kaldık zaten. Elimizden geldiği kadar kaliteli bir ürün yapıp iyi hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Personel bulmak da zordur sizin işinizde.
Tabii personel açısından aslında Van gibi yerde personel bulmak zor. Zor, evet.
Zor değil mi? Evet.
Ekip kadro, yani kendi ekibimizi korumaya çalışıyoruz. Başka bir şey değil yani.
Aynen. Lojistik zor oluyor mu peki?
Nakliyemiz zor oluyor tabii ki. Zor oluyor.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin bir ucundayız, biz bir ucundayız. O yüzden gelişimiz de gidişimiz de zor oluyor yani.
Ama birçok bayiniz var.
Var elhamdülillah. Kendi Nakliye ağımızı oluşturmuşuz zaten.
Çok güzel. Oturmuş bir şirket zaten.
Evet.
Eski de bir firma aynı zamanda.
Evet.
Dolayısıyla da bütün Türkiye'ye hizmet vermeye devam ediyorlar. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Çok güzel, hoş bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Cengiz Bey ile birlikte sohbetimizi tamamladık. Programımıza devam ediyoruz.